Arkadaşlar.
Gerçek hayatta Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. Brawl Stars hileli değil.
Ki
Normal.
Ben Kit'im. Miraç Edgar. Bu da Fenny.
Ben Edgar.
Ben Kit.
Şimdi başlıyoruz. Ben Leon arkadaşlar. Yanlış söyledim.
Ben görünmezim.
Yeni babam, yeni babam.
Görünmezim ben.
Kutudan çıkıyorsun illa. Arkadaşlar, arkadaşlar. Kim görmez oldu kişi gör. Anam kim varmış? Arkadaşlar.
Ulti bastım Miraç'a.
Aa. Tamam kalktın. Öldürdüm.
Çabuk çabuk çabuk. Hop görünmezim.
Sen de duyuyorum seni. Allah. Hadi. Arkadaşlar abone olun, like.
Lütfen abone. Abone olun. Koyun. Abone olun.
Bunu görmediniz, bunu görmediniz. Burada bir şey yoktu.
Lan Fake çok güçlü. Ultisini basarsa artık.
Ulti!
Ulti.
Ultiyle kaçtım.
Ulti.
Ultiyle kaçtım.
Ulti bastım. Leon ultisi görünmez oldum. Göremiyorsun. Ya göremiyorsun.
Görünmez olmadan hemen attım.
Ya göremiyorsun bana.
Oğlum videoyu unuttunuz lan.
Göremiyor. Arkadaşlar beni görmüyorlar.
Allah
Beni görmüyorlar. İlter öldü. İlter öldü. Wow. Arkadaşlar. Ya İlter. İlter videoyu mahvetti.
Allahu Ekber.
Lan Leo. Ay ben Edgar'ım, kaçıyorum.
Arkadaşlar bundan sonra
Ben de seninle geliyorum.
Arkadaşlar Kit var peşimde.
Selamun aleyküm.
Oo.
Like, abone olmayı unutmayın.
Abone olun, like.
Arkadaşlar büyük bir değişiklikle ben ne oluyorum biliyor musunuz? Kamera arkasına bunları çeken oluyorum.
Ya. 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 Sen gel
Kameraya bakamıyorum.
Aa.
Havaya kaldırayım mı
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Birazcık kötü oldu ama neyse.
Fake de gelsin.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Evet, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.
O da doğru. Dın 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 dın.
Katılmayı da unutmayın.
Katılmayı unutmayın, bedava.
Evet, abone olmak ücretsiz zaten.
Evet.
Katılma paralı ama.
Evet.
Evet, katılma 1 milyon TL.
Ama hayır, 25 TL, 25 TL.
Lan Ne 25?
25 TL değil mi abi?
Galiba öyle.
Niye? Niye?
Çarpıcıkoya baktım, 25 TL'ydi.
Niye?
Ben artık kamera arkası sensin.
Niye?
Artık kamera arkası sensin.
Niye? Niye?
Taşıyma lan sen.
Niye?
Ayağını.
Diğer ayağım.
Abone olun.
Miraç bana bakın.
Ya Mert bana bizi göster.
Abone.
Kendin değil.
Enderin endere. Lan ölüyor. Eymen ölüyor. İlter artı söylüyor. Aa, Fake çok iyi. Fake ultiyi bastı. Fake öldü arkadaşlar. Ben de öldüm.
Ulti.
Fake'in ultisi çok iyiydi.
Ulti.
Abone olun lan eşşoğlu eşekler.
Ulti bastım, vuramıyorsun.
<laughs> Lan git lan.
Hadi kamera arkası benim.
Ben Edgar'ım.
Ya kamera arkası benim.
Kamera arkası.
Hayır lan, biraz daha olak lan.
Ya kamera arkası benim.
Spa. Hayır. Kamera arkası. Kamera arkası. Kim oluyor?
Benim.
Kim oluyor bu?
Ben.
Acun oluyor.
Lan Mert dur, halı bozuldu. Halı bozuldu.
Acun Bey.
Halı bozuldu.
Lan Acun Bey halıyı bozdun Acun Bey. <laughs> Yok Çocuk Bey. <laughs> Aa, şimdi kamera arkası Eymen'le sataşıyoruz.
Dur dur lan dur.
Aboneyi unutmayalım. Like atmayı unutmayalım.
Lan abone olun lan sıpamak. Abone olmazsanız videoyu kapatırız.
Evet. Yani. Lan ne yapıyorsunuz deli?
Ben senin atkılarını tuttum.
Abone olmayı unutmayın.
Ne? Ne yapacağım, atkılarını tuttum.
Sizi döverim. Abone olmazsanız
Ne yapacağım?
O zaman ellerim.
yaparım ha.
Ellerini de tuttum. Ellerini de tuttum.
O zaman atkılarımı tutamadım.
Bak ben uğraşmayacağım. Ellerini ver. Ellerini böyle
Aa, lan videolarla sıpa.
Göstersene.
Gösteriyor.
Niye?
Abone olun.
Hadi göster İlter.
Aboneyi unutmayalım.
Lan.
Kulağımı göster.
Lan İlter. Göster. Ya göstersene. Aa.
Oğlum kamera
İlker görünmüyor.
Kamera arkası böyle kalsın, ben su içeceğim. Videoyu biz bir keselim, su içeceğim ben.
Evet, yine Eymen.
Oğlum ben sana
La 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 la. La, la, la. Arkadaşlar Eymen başınız burada burada. Şuşi geldi. Şuşi. Hadi başlayalım.
Kameradan Kameradan dansını yapayım. Bekle.
Kameraman dansı.
Dur dur lan. Aa, aa, sırtımı kırdım.
Kameraman dansı. Aa,
Ya öyle değil. Neyse.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Bay bay. Emanet olun.
Abone olmayı
Tek Eymen kaldı. Buraya gelirse Eymen ölüyor. Hadi öyle.
Abone istiyoruz.
Evet.
Hadi bizi kara delik çekiyor. Abone olmayı unutmayın.
Ay kapatma lan.
Bildirimleri açın.
Videoyu kapatma lan.
Oh.
<laughs> Uçtum. Hadi Eymen buraya gelip söylüyor. Ama bilmiyor, haberi yok. Yanlışlıkla geliyor. Hayır.
Miraç kara deliğe kapanıyoruz. Hadi arkadaşlar abone olmayı.
Hayır. Hayatta oraya abone olun.
Abone like. Abone like. Like.
Video kapanacak.
Kara delik çekiyor.
Çünkü
Kara delik çekiyor bakın.
kara delik çekiyor. Kara delik çekiyor.
Çekti.
Aa, kara delik çekti diyor. Arkadaşlar telefonu zor yapıyorum. Aa!
Oğlum nasıl video?
Arkadaşlar geldi Eymen. Eymen de geliyor bizim yanımıza.
Allah kaçtım kaçtım.
Aa. Aa, Eymen.
Aa!